Burası Yeşil Giresun İlkokulu. Semra Yavuz hocamızla birlikteyiz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Semra Yavuz, Yeşil Giresun İlkokulu bir G sınıfı öğretmeniyim. Meslekte on sekizinci yılım. Ee, birinci sınıfları okutuyorum. Aslen Trabzonluyum ama yıllardır burada evlenip yerleştiğimiz için Giresun'da yaşıyoruz artık. Üç tane kızım var. İşimi çok seviyorum, mesleğimi çok seviyorum. Eşim de eğitimci, o da İl Milli Eğitim'de şube müdürü. Her zaman desteği üzerimde. Bu şekilde. Ama ne yapabiliriz diye düşündüm. Ee, kırk bir mısradan oluşan İstiklal Marşımızın otuz altı tane öğrencim var benim. Her birine birer mısrayı görev verdim. Son kalan beş mısrayı da İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezberleyen öğrencilerimle hep beraber söyledik. Videoları birleştirdik. Tabii ki biraz zaman aldı, e, emek verdik. Bu e, vesileyle emek veren öğrencilerime de, evde çekimleri yapan velilerime de çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde oldu. Yani fikir ne kadar öğretmenden çıksa da öğrencilerin ve velilerin desteği çok önemli. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir, e, büyük şair, İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'u e, İstiklal Marşı'nı kabulünü kutlamak. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bildiğiniz gibi Cumhuriyet'in kurucusu. Vatan uğruna şehit düşen şehitlerimizi anmak amacıyla böyle bir çalışma yapmak istedim. Çocuklar, siz de teşekkür edin. Teşekkür ederiz. Evet, yıllarca unutmayacakları bir anı elde etmiş oldular. Üzerlerine Atatürk tişörtlerini giydiler. Hatta elinde bayrak tutan, Atatürk posteri önünde video çekimi yapan öğrencilerim oldu. E, tabii ki e, bildiğiniz gibi İstiklal Marşı'nın mısraları e, telaffuz edilmesi zor kelimelerden oluşuyor ki öğrencilerim çok küçük öğrenciler ama e, bu görevi de başarıyla gerçekleştirdiler. Hani bu, bu yılla kalmayacak çocuklar bu arada. İkinci sınıfta da aynı e, etkinliği yapacağız. Üçüncü sınıfta da, dördüncü sınıfta da çocuklarımın hepsi, otuz altı öğrencimin hepsi mezun olmadan İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezberleyerek benden mezun olacaklar inşallah.
İnşallah.
Bravo çocuklar, bravo çocuklar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en solacak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir Ne bu şiddet, bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim çiğner aşırım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusum korkma, nasıl böyle bir imanı boğaz? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siperer gövdeyi, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Baktığı yerlere toprak diyerek geçme tabi. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatana.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak, toprağa sıksa şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımda beni dünyadan cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman bil ki senin eder varsa taşın. Her ilhamdan ilahi boşalıp kaldı yaşın. Fışkırır ruhu cennet gibi yerden naaşı. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebedi sana yok, ırkıma yok bismillah. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.